yirmi sekiz Şubat gecesinden selamlar. Yani artık bir Mart oldu. Saat on ikiyi geçti. Bugün ne yaptık? Zaten kurs vardı saat dörde beşe kadar. Zaten bayağı bir vaktim orada geçti. Bana zaten çok fazla vakit kalmadı açıkçası. O yüzden e, bugün kendi yaptığım çalışmalarım bir tık daha az kaldı. Yani geride kaldı. E, ne yaptık? yüz tane bir logaritma sorularını taradım. yüz tane. Zaten e, kursta da logaritmadayız. İyi oldu yani, üstüne arkadan toplaya toplaya geliyoruz böyle. E, onun dışında denge çözdüm. Dengeye çalışıyorum çünkü yani hala yapamadığım sorular oluyor bazen sınavda, e, denemede. Ondan sonra bir tane A Y T matematik denemesi çözdüm. Onda da yani limit türevden, ay şey integralden soru kaçmıştı sanırım. E, onun dışında da zaten bu kadar bir şey yapabildim. Çok fazla zaman kalmadı. E, Özdebirler açıklanmıştı. Onları kontrol ettim. Yani beklediğim gibiydi aslında. Beklediğim gibi geldi. Yani memnun etti diyebilirim en azından. Yani beş tane Türkçe yanlışım var. Ve iki tanesi dil bilgisi. Ki benim zaten istediğim netten iki soru. Yani iki tane daha doğru yapmam gerekiyordu. Ve o iki, iki tane dil bilgisi sorusunu yapsaydım üç tane yanlışım olmuş olacaktı. Ve ben e, tam istediğim nete ulaşmış olurdum Türkçeden. Ama sıkıntı yok. Hani dil bilgisinde eksik varsa onu tamamlarım diye düşünüyorum. Yapabilirim bunu. Sosyalden on altıya dört. Yani sosyal çalışmıyorum zaten. Hani şu an en azından bir A Y T'de istediğimi yapayım. Ondan sonrası yine sosyale yine bakarım. Ki on altıya dört de fena değil. İki tanesi felsefe zaten yani. Ee, daha iyi yapılabilirdi düzgün okunsaydı bence. Matematikte de yine işlem hatası olmasaydı keşke ama yani otuz altıya üç geldi. Bir tane boşum var geometriden. Aslında son zaman son dakikada yapmıştım onu ama hoca bitti deyince işaretlemek istemedim. üç tane de yanlışım var. iki tanesi dikkat hatası, bir tanesi e, bu geometride güzel bir soru vardı. İşte hmm, neydi ya? Çevrel çemberin merkezi bilmem merkezlerle ilgili bir soru vardı. Onu kaçırdım. E, yani fena değildi matematiği. Hoşuma gitti açıkçası. Fenden de <laughs> iki tane kimya kaçırmışım. Yani git fizikten falan yanlış yap. İki tane kimya ve A Y T matematikte yapmadığım işlem hatasını gittim kimyada işlem hatası yaptım sayısal soruda. Öyle bir sorun vardı. Yani sıkıntı yok. Diğeri de zaten neydi? Hmm, neydi ya bu çamaşır sodası mıydı? Neydi? Onun moleküler bileşik kısmı, moleküler bileşik mi değil mi? Öyle bir soru vardı. Ona da mesela çok basit bir soruymuş. Onu da yanlış yapmayabilirdim aslında. Ama sıkıntı yok yani. O toplam yani on dört yanlış bir boş. Yani on beş tane soru kaçırmışız. Yani fena değil baktığımız zaman şöyle. Yani çok böyle hani artık şey diyebilirim yani birkaç daha denemede oturursa böyle evet artık ben yani yüz yapabiliyorum diyebilirim. Yani hala böyle bir doksan doksanlara düştüğümüz oluyor ama sıkıntı yok. Yani bir de bu denemede yani şöyle bir sorunumuz var. Biz yani artı otuz dakikayı kullandık. Yani gerçi çok kullanamadık da orası ayrı mesele. Yani A Y T'si de zaten yani mutlu etti çünkü artık otuz dokuz bir lanetinden kurtulmuş olduk. En azından konu sınırlı denemelerde. Yani bu sefer dikkat hatası vermedik. Yani ben geometriden patlar diye düşünüyordum ama çünkü bazı soruları kötü çözdüm. Yani değer verdim işte ne bileyim. Ee, yani çok beğenmediğim çözüm yöntemleri vardı ama şans bizim yanımızdaydı. Bizim, bize güldü bugün. Matematikten vermedik.
Fizikten de zaten yani vermeyi düşünmüyordum açıkçası böyle. Yani çünkü bayağıdır son zamanlarda fiziğe yüklenmiştim. Özellikle on iki kısmına çok yüklenmiştim. Fizikten de vermedim ama zaten ee, kimya ile biyoloji <laughs> mahvetmeye yetti zaten. Ama zaten stratejim oydu yani. Ben senenin başında da demiştim işte matematik ve fiziği olabildiğince seviyeye getireyim. Kimya biyolojide güvendiğim bir şeyler var. Onları da bir şekilde hallederim diyordum ama şu an bir, tık, bir tık korku oluştu. Yani iki tane yanlışım kimyadan var, A Y T kimyada ve ikisi de sözel soru. Bir tanesi lityum iyon pilleriyle alakalı bir soru. Mesela o sözel bir soru. M E B kitabından açılıp okunabilecek bir soru. Diğeri de aynı şekilde allotroplardan kaçtı. Yani iki tane sözel soru. Ondan sonra bir tane yine sıvı çözelti dengesinden kaçtı ve ben şu an denge çalışıyorum. Onu çalıştıktan sonra yani bir de iki tane soru bankasından tararsam yanlış yapacağımı düşünmüyorum açıkçası. Yani biyolojiden de şu an açıkçası biyoloji çalışmadığın için, yani çalışsan şu an yapacaksın ama bir hani olacak ya, şu an zaman var zaten, kimya ve biyolojiye abanıyorum. Üç tane de biyolojiden kaçırdık. Yapacak bir şey yok. Yani toplamda altı soru kaçırmış olduk. Hani güzel. Keşke bunu hani konu sınırlı olmayan, limit türevi olan tüm konuların olduğu denemelerde de böyle bu netlere ulaşabilsek ama şu anlık olmuyor maalesef. Yani altmış küsürlerde takılıyor. Böyle hani yetmiş üstüne çıktığı olmuyor açıkçası. Yani şu an tek temennim o tarz denemelerde de hani yetmiş üstünü vurup hani ondan sonra bir hani T Y T şu an çalışmadığım için hani sadece denemelerle gidiyor ama nasıl çalışmadığım halde daha böyle daha iyi gelebiliyor ama herhalde sınav rahatlığıyla alakalı bir durum. Yani öyle. Bugün de zaten elimden geleni yaptım. Aşırı bir yorgunluk var üstümde. En azından yarın bu kadar geç çıkmayacağım için daha güzel olacak bende. Yani öyle. Yarın bir daha bir analiz ederim. Daha detaylı analiz ederim denemeleri. Ona göre bir plan yaparız artık. Neyse, konuşacak dermanım kalmadı zaten. Bayağı yorulduk. Bu kadar da bugün. Teşekkürler.